Merhabalar efendim, Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde kolay bir tavuk yemeği tarifimiz var, mısırlı tavuk. Ama isterseniz önce gerekli malzemeleri öğrenelim. 1 adet tavuk, 1 kutu mısır konservesi 220 gram, 2 adet kuru soğan, 2 çorba kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 kahve fincanı zeytinyağı, 1 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı nişasta ve 1,5 su bardağı su. Mısırlı tavuk için gerekli malzemeleri öğrendikten sonra soğanlarımızı doğrayarak işlemlerimize başlayabiliriz. 2 adet soğanımız var demiştik. Soğanımızı çok ufak olmayacak şekilde doğruyoruz. Şimdi kavurmak üzere ateşin yanına gidebiliriz. Öncelikle tenceremize zeytinyağını bırakıyoruz ve doğradığımız soğanları ilave ediyoruz. Pembeleşene kadar kavuracağız. Diğer bir tavada ise 2 çorba kaşığı tereyağımızı koyacağız ve tavuklar renk alacak kadar kızartacağız. Evet, soğan kavrulmaya başladı. Tereyağımız eridi. Parçalara ayırdığımız tavukları kızartmak üzere tavaya bırakıyoruz. Soğanımız gevşemeye başladı. Şimdi bir yüzü kızaran tavuk parçalarını çeviriyoruz. Diğer yüzü de bu oranda kızaracak. Soğanımız kavruldu. Şimdi tuz, kimyon ve nişastamızı ekliyoruz. Nişasta suyunu bağlayacak. Biraz kavuralım.
Şimdi suyumuzu ilave ediyoruz. Bir taşım kaynayacak. Sonra tavuklarımızı ekleyeceğiz. Şimdi renk alan tavuklarımızı bu suya bırakıyoruz. Ve birlikte yumuşayana kadar pişecek. Ateşten almadan önce de mısırımızı ilave edeceğiz. Son parçamızı da bırakıyoruz. Kapağını kapatıyoruz ve bu şekilde 20 dakika pişiriyoruz. Şimdi 20 dakika doldu. Çok güzel pişmiş görünüyor. Mısırlarımızı ilave ediyoruz. Fazla piştikçe acıyacağı için kekiği de en sona bıraktık. Kapağı kapatıyoruz. Bir 5 dakika sonra tamamen pişmiş olacak. Artık mısırlı tavuk pişti. Ateşi kapatabiliriz. Mısırlı tavuk pişti. Artık servis zamanı. Tabii 15 dakika bir dinlendirdik. Buharı çöktü. Şöyle mısırlı tarafından biraz da suyundan koyalım. Afiyetle yiyebiliriz. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde yapımı kolay, görüntüsü şık, güzel bir tavuk tarifi paylaştık. Mısırlı tavuk en kısa sürede denemenizi ve bizleri hatırlamanızı rica ediyorum efendim. Hoşça kalın.